Evvela tahdis-i nimet suretinde birkaç sırrı inayeti izhar eden yedi sebebi beyan ederiz. Birinci sebep, eski harbi umumiden evvel ve evailinde eski harbi umumiden evvel ve evailinde bir vakayı sadıkada görüyorum ki Arafat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O rahimdir ve hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirana diyor ki, İcaz-ı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve şu icazın bir nev'ini şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak. Ve namzet olduğumu anladım. Sözler hakkında tevazu suretinde demiyorum. Belki bir hakikati beyan etmek için derim ki, sözlerdeki hakaik ve kemalat benim değil, Kur'an'ındır. Ve Kur'an'dan teraşşuh etmiştir. Hatta onuncu söz yüzer ayat-ı Kur'aniye'den süzülmüş bazı katarattır. Sair risaleler dahi umumen öyledir.
Allah rahmet etsin, daha evvel söylemiştim. Şark'ın ittifakla en büyük alimi dedikleri bir zat vardı. Ee, Bingöl'den bu yana bir kaza var. Nerede o? Bizim Muharrem Bey'in memleketi.
Karakoç.
Hı?
Karakoçan.
Kara, Karakoçan. Oralı. Seyda diyorlardı. Senede iki veya üç defa Hulusi Bey'in dersine gelirdi. Fazla değil. Bazen bir, bazen iki. Pek üçte görmedim yani. Ya bir veya iki gelirdi. Gelirdi, Hulusi Bey'in tam hizasına otururdu böyle, dizüstü. Tek kelime söylemiyordu. Dersin sonuna kadar dinliyordu. Ondan sonra kalkıp gidiyordu. Hulusi Bey de bir şey demiyordu ona. Böyle oturuyor gidiyordu.
Benim olmadığım bir yerde Elazığ'a geldiğinde söylemiş. Demiş ben Risale-i Nur'un kaleme alıp Risale-i Nur'un her cümlesinin altına hangi ayete, hangi hadise dayandığını yazabilirim demiş. Risale-i Nur öyle bir eser demiş. Hangi ayete, hangi hadise dayandığını Risale-i Nur'un her bir cümlesinin altına yazabilirim demiş. Onuncu söz ne diyor? Tekrar oku. Hatta onuncu söz,
Hatta onuncu söz yüzer ayat Kur'aniye'den süzülmüş bazı katarattır.
evet.
Sair risaleler dahi umumen öyledir. Madem ben öyle biliyorum ve madem ben faniyim, gideceğim. Elbette baki olacak bir şey ve bir eser benimle bağlanmamak gerektir ve bağlanmamalı.
Şimdi buradan Bektaşi hesabı öyle bir netice çıkarıyorlar ki insan ağzı böyle açık kalıyor yani. Böyle baki bir eser fani bir şahısla bağlanmaz ve bağlanmamalı. Yani ben ölsem mutlaka bunu devam ettirecek biri olacak. Birileri var. Bu devam eder. Mensupları devam eder. Şahs-ı manevisinin mesili devam eder. Şeklinde düz adam gibi anlamak varken Risale-i Nur ki Üstad bile şey yapıyor, yani benimle bağlanamaz diyor. Bunu kim kendine bağlayabilir? Mantığa bak, mantığa. Mantığa bak. Ben Risale-i Nur talebelerine yakıştırmıyorum. Yakıştıramadığım için söylemeyeceğim. İbdacıların çok şahane bir sözü var. Bir gün hapisteyiz. Bir birisi ne bileyim o zaman çok şeyler söylüyordu. <laughs> O tabiri söylemeyeceğim çünkü yapışacak buraya. Öyle şahane bir tabir ki, öyle şahane bir tabir yani. Malum onlarda güneş görmemiş sözleri var. Yani edebiyattan. <laughs> Sokak edebiyatından güneş görmemiş sözleri var onun. Onun gibi. Onun gibi.
E üstadım, sen bu Risale-i Nur'larda yani sende olan her şeyi yazdın mı yazdın? Allah senden razı olsun. Allah emeğin boşa götürmüyor. Hadi eyvallah. Risale'yi koltuğuna koydu gitti. Bu adam ne kadar Risale-i Nur talebesi olur? Veya asr-ı saadete geldi. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Doğru mu ya Resulallah? Doğru. Yaş, kuru her şey bu Kur'an'da var mı? Var. Allah senden razı olsun. Bu Kur'an'ı bizim elimize verdin. Hadi eyvallah. Senden işim kalmadı. Ne kadar sahabe olur bu? Ne kadar Müslüman olur? Ne kadar mümin olur bu adam? Seni sevmeyenlere yansın ya Resulallah. Seni sevmeyenlere yansın ya Resulallah. Seni sevmeyen üstadım, seni sevmeyen nurcu. Seni sevmeyen nurcu, senin gibi olmak istemeyen nurcu. Risale-i Nur'u senden ibaret, seni Risale-i Nur'dan ibaret görmeyen nurcu Allah'ım. Nar demiyorum ama çok yazık ediyorsunuz, çok yazık, çok yazık. Ve bu devam eder. O günün talebesine Said Nursi lazımdı. Ondan sonrakilerine onlara göre bir Said Nursi lazım geliyor. Ondan sonrakilerine onlara uygun lazım, onlara uyan bir Said Nursi geliyor. Ne dediler Hazreti Ali Efendimiz'e? Ya Ali dediler, senden evvelkilerde böyle sıkıntılar olmadı. Ebu Bekir devrini gördük, Ömer devrini gördük. Böyle sıkıntılar olmadı, böyle fitneler zuhur etmedi. Ne hikmettir? Ne emretti? İlmin kapısı. Şehri mi kapısı mı? Şehir, kapısı.
Kapısı.
He?
Kapısı.
Kapısı şehri Efendimiz. O zamankilerin yardımcısı bizdik. Bizim yardımcılarımız sizsiniz. Onun için. Evet. Bu dairede bir tek üstad var. O da Said Nursi Bediüzzaman radıyallahu anh. Ama ondan sonra da ondan sonraki talebelere layık bir Said Nursi'dir. Ondan sonrakilerden de onlara uygun, onlara münasip, onların kalitesine göre bir Said Nursi vardır. Bu daire Said Nursi ile başlamış, Said Nursi'siz devam etmez. Bu İslam Peygamber Efendimizle başlamış, peygamber vazifesini yapanların mevcudiyetiyle devam eder. Onlarsız olmaz.
Ahmet Edif diyor, Risale-i Nur'da Kur'an'ın kendi kendine müdafasının neticesi ve tezahürüdür. Risale-i Nur'da, apostrofu yanlış yazmışsınız. Risale-i Nur'da Kur'an'ın kendi kendine müdafasının neticesi ve tezahürüdür diyebilir miyiz? Evet. Risale-i Nur'da Kur'an'ın kendi kendisine müdafası ve tezahürüdür. Aynen öyledir. Buyur.
Efendim yukarıda geçti. Hazreti Üstad diyor ki bu davaya namzet olduğumu anladım.
Evet.
Şimdi e, ilk önce namzet olduğunu anlamamış gibi oluyor bu ifadeden. Sonra bu anladığı tarih bin dokuz yüz yirmi beş Risale-i
Hayır. Aynı anda. Rüyada, rüyanın tabirini yaparken söylüyor onu. Bediüzzaman, doğduğu gün Bediüzzaman'da efendi. Eskisi Said'i, eskisi yenisi devirlere göredir. Bir insan bin dokuz yüz yedide İstanbul'a gidip Türkçe öğrenecek. bin dokuz yüz sekizde o makaleleri yazacak. Bu nasıl iştir? bin dokuz yüz sekizdeki makalelerine bak hele. Yeni Türkçe öğrenmiş adama benziyor mu? Bediüzzaman doğduğu gün Bediüzzaman'dır, vazifelidir. Eski Said, yeni Said, tatbik ettiği program itibariyle adını koyduğu Saidlerdir. Birinci hizmet devresinde yeni Said'i öne çıkarmış. İkinci hizmet devresinde eski Said öne çıkacak. Bugün eski Said öndedir. Said Nursi ne demek? O zaman anlamış, bu zaman anlamış. Geldiği gün vazifeli. Geldiği gün vazifeli.
on dört yaşında kendisine